Yapımı tam beş ay sürüyor. Alın teriyle üretiliyor. Ancak onu bu kadar değerli yapan doğallığı. Gaziantep'in Nizip ilçesinde geleneksel yöntemlerle üretilen zeytinyağlı sabun yaklaşık beş aylık zahmetli sürecin ardından tüketiciye ulaşıyor.
Kimyasal sabunlardan farkı bunlar doğal olduğu için yani insanın saçlarına herhangi bir zarar vermez. E, dökülmeye karşı etkilidir. Hiçbir katkı madde bulunmadığı için.
Sabunun hikayesi zeytinlerin çekirdeğiyle ezilerek yağ haline getirilmesiyle başlıyor. Bu yağ büyük kazanlarda iki gün boyunca kaynatılıyor. İstenilen kıvama geldiğinde ise kurutulup şekilleneceği sergiye dökülüyor. Bir gün bekletilen sabunlar kesiliyor ve bir duvar gibi örülerek kurumaya bırakılıyor. Yaklaşık beş ay sonra paketlenen sabunlar kullanıma hazır hale geliyor.
Şampuan yerine kullanmasını tavsiye ederiz. Şampuanlardan daha etkilidir yani.
Vücut ve yüz temizliğinin yanı sıra kozmetik sektöründe de kullanılan zeytinyağlı sabun Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde sıkça tüketiliyor. Başta Orta Doğu ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesine ihraç edilen Nizip sabununun en önemli özelliği kimyasal